Bu daha başlangıç. Pes etmeyeceğim, mücadele edeceğim ben arkadaşlar. <laughs> Vallahi Hacıcığım, bu saatten sonra ne yapsan olmaz. Hiç sanmıyorum. Yani Kerem gardını indirecek olsa bile... ...250 kişinin yanında indireceğini hiç sanmıyorum. Bir de Ceyda faktörü var. Baksana nefes aldırmıyor ha. Evet. Acaba böyle romantik bir yerlere mi gitseniz? Böyle acayip romantik, hani insanın böyle oraya gidince... ...aşık olası gelen yerlerden. Hani öyle bir yere mi gitseniz? Gonca! Kerem zaten bana aşık. Aşığız biz. Canım biz aşık değil demiyoruz ki ya. Biliyorsun ne demeye çalıştım. Bir şey bulmaya çalışıyorum. Ne yapayım ya? Hadi mekanı bulduk diyelim de Kerem'i nasıl çıkaracağız şirketten? Koltuğundan kalkmıyor. Ve aklıma bir şey geliyor. Asansör. Asansör var içinde, işte, asansör. Harika fikir, muhteşem gerçekten. Kızım bir dalga geçme, dinle. Bak şimdi asansöre bineceğiz, biz asansörde kalacağız. Ben fena alışacağım, panikleyeceğim falan. Asansöre biner bilmez, benim anksiyetem zaten kendiliğinden tutuyor. Ayşeciğim basıyor işte oralar seni Sağlığını tehlikeye atamayız ya. Saçmalama yapamayız öyle bir şey. Yok yok Ayşe yapamayız kusura bakma. Arabesk şeyler mi dinliyorsun eve gidince? Ne yapıyorsun? Kendini ölüme mi hazırlıyorsun? Nedir ya? Evet öyle yapıyorum. Arabesk dinliyorum. Ne yapayım? Ben bu işi Becermek için her şey yapacağım. Hemen ne geliyorsa yapacağım. Volkan. Sen asansör nasıl çalışıyor? Daha doğrusu asansör nasıl çalışmıyor? Bir baksana hadi ne olur ya Volkan lütfen. Ne planlıyorsunuz ya? Neyin peşindesiniz? <laughs> <laughs> tamam. Ceyda buralarda yok. Siz mutfağa gidin işlerinizi halledin. Ben hmm. etrafa biraz daha bakıp geleceğim. Hadi. Kesin yine bana patlayacak bak. Kesin o asansörde tek başına ben kalacağım. Beş dakikacık ya. Beş dakikacık asansör durdurursan ne olur? Volkan Bey şimdi ne sebepten dolayı? Sebebini bir söyleseniz başıma iş almasam ben hiç. Ah kardeşim o kadar haklısın ki şu anda. Ama hayır, hayır işi için. Vallahi bak. Yoksa ben seni bu kadar darlamam. Patron sizsiniz ama korkarım ben böyle işlerden. Siz sebebini söyleyin bir. Allah Allah, asansörü durdurup ne yapacaklar ki? Kerem asansörde olacak ama sakın korkma, tamam mı? Kerem'in hayrına yapıyoruz bu işi. Bak, bu işin sonunda gerçekten ikramiye alma ihtimalin bile var. Yemin ediyorum sana. Tamam, tamam. Süper. Alo. Burası tamam. Sizde ne durumlar? Tamam, şahane, süper. Ee, biz de hazırlanıyoruz. Ben seni arayacağım. Haber bekle hemen. İyi oldu ya seni gördüm. Geçen gün aklıma geldin ya durduk yere. E gözümüz arıyor be Arkut. Ara sıra bir uğra böyle. Uğrarım uğrarım. Şu yukarıdaki işimi halledeyim geleyim bir çay içeriz zaten. Kime gelmiştin bir arayıp bilgi vereyim. Ulan <laughs> ne alem adamsın hadi ya. Abicim kartı yoksa eğer Kerem Bey'i bile yukarı alma yetkim yok benim maalesef. Maalesef mi? Maalesef. Sen şimdi beni içeri alma, o maalesef'i on kere hecelersin burada ama. Adamı on kere hecelettiririm ben. Oğlum, bu şirketin yüzde onu benim bacımın. Bir telefonla kapının önündesin, onu bir bil. Ayşe Hanım mı? Hiç sanmıyorum. <laughs> Alo. Ayşe. Gülüm, ben geldim aman. Beni içeri almıyorlar. Adı, dur bakayım neymiş adı. Dur okuyamıyorum da. Ya. Meli, Meli, almıyor beni içeri. Abi, sen beni tanımıyor musun ya? Sen beni içeri almıyorken neydi? Ben şimdi seni hiç tanımıyorum. Ha gülüm ne yapayım? Erkut, bir dur gözünü seveyim ya. Tamam açıyorum, geç hadi geç. Ha tamam tamam Ayşe tamam inme inme hallettim. Ya tam sinirlenme Amma sinirlenme tamam. Hadi güzelim, hadi görüşürüz. Kolay gelsin. Bu da aynı zamanda müşterilerin yaş ve işte cinsiyetlerine göre... ...nasıl bir alışveriş yaptığını grafiklendiriyor. Burada bizim anlatmak istediğimiz şeyi de siz tahmin ediyorsunuzdur zaten. Gonca sen bunları bana neden anlatıyorsun? Kime anlatacağım başka Kerem Bey? Bunlar çok önemli. Yani IT'deki arkadaşlar bir süre emek sarf ettiler bunun için. Çalıştılar, sabahladılar. Sizi bekliyorlar görmek için. Tamam da oldu. sen bana haber vermiyorsun. Şu an sen beni alçıya aldın burada. Tam bu ufak tefek şeylerle beni meşgul etmeyin. Söyle Volkan'ı o halleder hadi. Volkan yok ben bugün Volkan'ı göremedim hiçbir yerde. O zaman Ceyda oralardadır hadi ona bak. Ceyda da yok. Sanki benim şirketim yani burada sizi zorla zorla iş yaptırmaya çalışıyorum. Allah Allah ya. IT departmanı sizi aşağıda bekliyor. Kaç gündür bunu hazırlıyorlar. Çocuklar dün gece sabahladı. Tamam tamam ineceğim bakacağım. Sabahtan beri yani sizi bekleyip duruyor insanlar. ...bir emek söz konusu olduğundan bahsediyorum size lütfen. Ee... Mesela IT'deki Nazan Hanım kahveli kurabiye yapmış kadın uyumamak için, mesaiye daha sağlıklı bir şekilde devam edebilmek için yani canla başla çalışan bir insan grubu söz konusu burada. Ee, ve ben hani bu bunun göz ardı edilebileceğini de anlayamıyorum. Siz de hani ben şey yapayım, başkalarına göster falan deyince de dedim ki yani hani Konca yeter. Yani ben sadece emekle ilgili bir Ayşe sakin ol, sakin ol Ayşe. Sen daha önce de asansörde kaldın daha önce de. Bayıldın hiçbir şey olmuyor. Yine bayılırsın, yine ayılırsın. Hiçbir şey olmuyor. Hı, sizi gördüğüne çok sevinecek. IT'ciler sizi görünce çok sevinecek. Ah, siz geçin istiyorsanız ben sonrakiyle inerim. Olur mu Ayşe'cim? Kezban mısın ya? Şey, asansöre de beraber bilmeyecek değilsiniz herhalde. zaten üç kat ineceksiniz aşağı. Yani iyi mi adam? Aa. Alo? Tabii, ne olmuş Duymadım ben. Acil mi? Acil mi? Tamam, tamam. Hemen geliyorum. Ee, benim gitmem lazım. Ne oldu? Ne acilmiş? Ee, şey müşteri gelmiş. Ee, hemen gitmem gerekiyor. Ben gideyim müşteri geldiyse. <laughs> estağfurullah Kerem Bey, olur mu? Ben hemen gidiyorum, şey yapıyorum. <laughs> Dediğim gibi sen in istiyorsan ben sonra inerim. Şimdi gerileceksen filan. Niye gerileyim? Yani birbirimizden kaçabileceğimiz kadar... ...geniş bir alanda olmayacağız ya, o yüzden dedim. Ee, olmasın. Yani şimdi etkilenirsin falan. Kendine güvenmiyorsan diye dedim. <laughs> ne diyorsun Ayşe? Öyle, konuşuyorum işte. Sizin evi hayırdır? Bir oyunlar, tiyatrolar falan. Biz mi? Hmm. Aa, aa. <laughs> abi, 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 abi sen nereden çıktın? Asansörden. <laughs> Ulan be! Ulan vallahi billahi özlemişim be! Yemin ederim özlemişim bu mekanı ya! Hadi git Ayşe, gideceksen sen. Abi, ben nereye gideyim? Sen gideceksen git. Kerem aşağı inecekti. Benim işim var Kerem'le ya, konuşmadan hiçbir yere gitmem. Abi söz, ne olur git. Bundan sonra bakkala hep ben gideceğim, hadi git. Sen gideceksin tabii. Tamam, ben Kerem'imle konuşmadan hiçbir yere gitmem. Kut ne alaka şimdi ya? Abi fare gibi her delikten çıkıyor bu herif. Ne? Fare mi girmiş? Çevireyim mi? Da, aman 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 kardeşim sen hiç elleme hiçbir şey. Aman gözünü seveyim. E, ne konuşacaksın? Ya benim iş durumuyla ilgili ya. Abi gider misin lütfen? Ben seninle sonra konuşurum. Kerem de seninle sonra konuşabilir. Hadi git. Tamam kızım gideceğim diyorum ya. Bir konuşayım gideceğim ondan sonra. Bir şey konuşacağım diyor. Sen gideceksen git. Abi burası asansöre binme yeri, konuşma yeri değil. Sen sonra konuşursun. git, git, ee, git. Tamam, tamam. Ne, ne, ne söyleyeceksin? Söyle hemen. Ya ben işimi geri istiyorum ya. Çok istiyorum. Başka da hiçbir şey istemiyorum şu hayatta ya. Ben zaten burayı çok seviyorum. Bu işi de çok seviyordum. Tamam başta bir takım abuk sabuk hareketlerim olmuş olabilir. <laughs> yapmış olabilirim ama sonra var gücümle canımı dişime taktım çalıştım bu şirket için ben. Erkut, Erkut tamam tamam da ben seni kolmadım ki. Herkes memnunu senden. Sizin abin hazretleriniz öyle istedi diye sen ayrılmadın mı? Ya tamam Allah aşkına boş verin abim falan ya. Tamam bırakın onu. Yani bana kalsa hemen gider bugün başlarım işe yani. Tamam bugün geri dön. Harbi mi? Allah be! Hadi tamam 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 yani yalnız bir şey istemiyorum artık. Heh. Çok çabuk kasa geliyorsun. Onu yapma. Biraz frene bas. Ben bir bu mevzuyu bir düşüneceğim ben. Tamam ya lafa tutmayın beni. Gideyim de şirkete bir çaylayayım. <laughs> Hadi görüşürüz. Allah be. asansördeler. Tekrar ediyorum asansördeler. Plan başlasın. Ha, tamam. Az kaldı. Üç kat daha. Dayanabilir misin? Ben dayanırım. Sen dayanabilir misin? Yok bir kere fenalaşmıştın değil onu diyorum. Ha. <laughs> İyiyim şimdi. Alıştım artık ya. Sürekli asansöre biniyorum ya. Hı. Korkma korkma bir şey olmaz. Şimdi. İşte benim şu ağzım. Neyse, tamam sakin olalım. Bak... ...alarma bastım. Şimdi onlar görecek. Birazdan da çalışmaya başlar asansör. Dayanırsın değil mi? Dayanırım, dayanırım, dayanırım. Güzel. Sakin olacağız. Aa, Batu arıyor. Alo. Abi ne haber ya? Ee, e, niye gelmiyorsun abi şirkete Kerem de burada. İyi misin? Kerem, sen hikaye anlatıyorsun ya. Hikayelerini anlatır mısın? İyi geliyordu. Tamam, sabret. Ee, birazdan zaten çıkarırlar bizi. İneriz. Hadi sabret. Yok, sabredemem Kerem. Bir hikaye anlat ne olur. Ayşe, oyun oynamıyorsun değil mi? Numara yapmıyorsun bana. Yoksa kapıda niye bekleyecektin beni? Evet. Başta oyun yapıyordum ama Kerem gerçekten. Dur dur tamam tamam tamam. Ben yanındayım. Ayşe tamam tamam. Tamam nefes al. Derin derin nefes al. <laughs> tamam bak dinle. Ee, dinliyor musun? <gülüyor> <gülüyor> ben kapının önünde seni bekliyormuşum. Sen de içeridesin bizim kulübemizde. Ormanda. Küçük çok tatlı bir kulübemiz var hep onun camından seyrettiğimiz yemyeşil bir tepe varmış diyoruz ki... <laughs> e, ...hadi bugün pikniğe gidelim diyoruz. Dışarıda hava ama görmen lazım. Ne kadar güzel Ayşe. Kuşlar, böcekler, kuşların sesleri çok güzelmiş. E, sen piknik sepetini ben hazırlayacağım diyorsun ama her şeyi koyuyorsun tamam mı içine? Bu olmazsa olmaz. Şunu illa koymamız lazım sonuçta sen taşımayacaksın ya sepeti. <laughs> Ne oluyor? Niye çalışmıyor bu asansör? Ee... Çabuk çalıştır şunu. Çalıştırsana şunu. Hadi. Hadi gözünü ayıbı. Birazcık rahatladın mı? Hı? Eee Hadi bakalım. Ya şey an bazı oyunlar başta güzel görünebilir ama yine de yenileceğini bilirsin. Haklısın. Affedersin Kerem. Özür dilerim. Kerem. Ben de seni arıyordum. Bir şey göstereceğim. Gidelim mi? Beni bir daha bir şeyiniz olarak görevlendirmeyin. Kerem nasıl kızdı biliyor musunuz? Yüzünü uzun bir süre görmeyeyim dedi. Nasıl bir süre acaba o? Bir gün mü, bir ay mı? Bir yıl da bir süre sonuçta. Aman be, yarın unutur her şeyi ya. Oh Gonca bak, sana her şey ne kadar kolay. Tabii seni ilgilendiren müdürüm yok. Ben Kerem'siz yapamam ya. Üf, Volkan var ya, seni şu an en iyi ben anlarım. Zaten benden başka da kimse anlamaz. Bana bak Volkan, eğer Kerem, Ceyda'dan ayrılmazsa... ...işte bu yüzden de Ceyda sürekli bizim dibimizde dolaşmış olursa... ...işte o zaman ben sana alışamayacağın şeyler yaparım. Tamam, biz... Biz bu planda başarısız olmuş olabiliriz ama başarılı olacağımız bir plan mutlaka bulacağım ve sen Volkan. Ya lütfen ne olur Volkan bize yardım etmeye devam et. Volkan. Volkan sak saklama kendini aç. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında. thank you